Guys, why do the dogs have burrs in their eyes in this video? I want to tell my friends who follow me that they can listen to the video with English subtitles. Thank you. Neden İngilizce konuştum? Neden söyledim? Çünkü yurt dışından takip eden arkadaşlar videonun konusunu öğrenmek istiyorlar. O yüzden e, bu şekilde başladım videoya. Herkese Romanya'dan selamlar. Konum şu, e, köpeklerin gözlerinde neden çapaklanma olur? Neden e, kuru ya da affedersiniz sümükümsü şeklinde bir yapışkan madde olur? Onu anlatacağım size. İlk önce en büyük sebebi, eğer o gün içinde köpeğinizin e, yağmur yediyse ya da bir yağ ıslandıysa, yattığı yerde rüzgar alıyorsa, yani bizim dil dilimizde ceyran alıyorsa, e, o köpek gece üşüdüğü zaman, yani doğal olarak üşüdüğü zaman üşüyen köpeklerin gözlerinde çapaklanma olur. İkincisi, bakmış olduğunuz yerde, yani köpeğin yattığı yerde beton haricinde eğer kum renginde, yani kum şeklinde toprak kirli ve sürekli rüzgarlarda toz uçuşuyorsa, yattığı yerlerde saman çöpleri gibi tarz şeyler varsa, bunlar köpeğin gözünü rahatsız ettiği için bundan dolayı da çapaklanma olur. Ama asıl yüzde altmış yüzde yetmişlerde köpeğiniz sağlık açısından bağışıklık sistemi zayıf, e, vücudu zayıf, yeterli beslenemediği için ya da sağlıklı bir beslenme şekli olmadığı için köpeğinizin gece ya da gündüz rüzgarda kaldığı zaman ya da üşüdüğü zaman mutlaka ve mutlaka gözlerinde çapaklanma olur. İlk yapacağınız şey, daha doğrusu avdan geldiğiniz zaman eğer yağmurlu ve karlı bir günde avlandıysanız bir eski bir havlu ya da eski bir bornoz ya da bir kağıt, e, tuvalet kağıdı, havlu kağıdı gibi kağıtlarla köpeğinizi mutlaka kurulamanız gerekiyor. Sizlere tavsiyem, eğer e, baktığınız yerde eğer ortam müsaitse size tavsiyem e, bir köpeğin yattığı kulübede kışın, yani şöyle söyleyeyim, on derecenin altına düştüğü sıcaklıklarda kış ortamında köpeğinize bir çuvalın içine e, yonca otu dediğimiz otu eğer çuvalın içinde yatak şeklinde yapıp da eğer yonca otunu çuvalı böyle ağzını güzel kapatacaksınız, sağa sola dağıtamayacak köpek. Köpek eğer kulübenin içinde çuvallanmış olan yonca otun üzerinde yatarsa avdan geldiği zaman yonca otu sürekli o içinde vücudundaki nemi alır. Hayvanın üzerindeki yorgunluğunu, şey, vücudunu sıcak tutacağı için hayvanın yorgunluğunu da alır. Ayrıca size tavsiyem benim, kendi şahsım bizzat denediğim için söylüyorum. Akıl verme değil bu, kendi tecrübem. Avdan geldiğiniz zaman eğer köpeğinizde bir durgunluk hissediyorsanız bir tane bebek aspirini yutturabilirsiniz. Ben çünkü yaptım, çok da randıman aldım o konuda. Ee, şöyle söyleyeyim.
Çapaklanmanın sebebi birinci madde kesinlikle ve kesinlikle köpeğiniz mutlaka üşüyordur. Dediğim gibi bağışıklık sistemi zayıftır. E, yeterli dengeli beslenmiyordur. E, ve üşüdüğü zaman da köpeğin gözünde çapaklanma olur. İkinci seçenek, yattığı yerde dediğim gibi eğer toz, işte ne bileyim kum taneleri ya da herhangi bir şekilde rüzgarla savuracak onun gözüne çapaklarını, göz e, perdelerine herhangi bir nesne girdiği zaman köpek gözünden rahatsız olur ve sürekli gözlerinde çapaklanma olur. Bunların sebebi budur. E, bunu bu şekilde anlatmak istedim çünkü sürekli sorulan bir soruydu. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Ee, bu kanalı her videoda anlattığım gibi söylüyorum. Sadece köpek sahibi olan arkadaşlarım, daha çok avcı arkadaşlarımın e, sürekli yaşadığı problemleri e, anlamaları ve çözümlerinin neler olduğunu e, bilmelerini istiyorum. En kısa zamanda çapaklanma olan köpeklerde yattığı yerde e, korunaklı olmasını, rüzgar almamasını ve e, imkanınız varsa eğer bir telli bölgenin etrafında bakıyorsanız etrafını bir brandayla kışın kapatırsanız gerçekten çok randıman alırsınız. Şimdilik görüşmek üzere başka bir videoda. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.